Merhaba arkadaşlar, ben SeydiCtyGaming'den Emre. Bugün sizlere komut bloklarını göstereceğim, anlatacağım ne işe yaradıklarını. Burada gördüğünüz gibi yapmışım. Bu neymiş? Bu gece yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bu sabah galiba, evet sabah. Bu da yağmuru engelliyor, açık hava durumunu. Bu da item veriyor, komut bloğu veriyor. 3 oldu görüyorsunuz. Neyse, size yapımını göstereceğim diyeceğim ama şuradaki kodları ezbere bilmiyorum. Oradan bakacağım artık, ona da kusura bakmayın. Başlayalım. 4 tane komut bloğunu şöyle koyalım. Bunu almak için şöyle yazmanız lazım. Adınızı yazmanız lazım. Benim adım böyle. 137 yazdığınız mı 5 tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi istediğinizi koyabilirsiniz. Elmas blok koyacağım ben. Elmas bloğu seviyorum. Şöyle. Şöyle de yapabilirsiniz. Üstüne tabelayla yazabilirsiniz. Item iyi yazılmıyor diyecektim. Yazıldı. Item yağmur bunu yapmıyor. Yağmur sabah gece. Düğme koyalım. Şuralara düğme koymak lazım. Şimdi bu kodları ne yazmışım mesela buraya? Gece. Neydi? Time set 1600 müydü? 16.000 deneyelim bir hemen. Evet oldu, görüyorsunuz komut bloğunu. Bunda time set 12.000 miydi? Bir olması lazım. Oldu gördüğünüz gibi. Yağmur engelleyici Weather clear. Böyle miydi ya? Böyle değildi sanki. Evet böyle değil. Bakmam lazım. Weather clear. İngilizcemiz olmadığı için. Weather clear. Böyleydi galiba. İnşallah böyledir. Evet. Item. Buraya şimdi ya ve ismimiz Emre 452. Item kodu ben 137 yazacağım her zaman gibi. Komut bloğu atacak. Gördüğünüz gibi oradakinin aynısını yaptım. Şimdi deneyelim. Video uzun oldu biraz. Gece oldu şimdi buraya basınca. Ama sabah yapmamız lazım. Sabah sabah sabah. Yağmur yağsaydı keşke. Neyse onun kodunu şimdi bulamam. Item. Gördüğünüz gibi item atıyor. Komut bloğu almak için yine gösteriyorum. Emre 452 137 yazacaksınız. Ama Emre 452 yerine kendi oyundaki ID'nizi yazacaksınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. SeydiCtyGaming'e abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.